Sorumuzda buna göre dünyanın değiştirdiği konum hangi görselde doğru olarak verilmiştir demiş. Dünya güneş etrafında bir konumdan diğerine geçerken yaşanan olaylar aşağıda verilmiştir. Güneş ışınları kuzey yarımkürede giderek artan ısı enerjisi oluşturur. Güney yarımkürede gece gündüz eşitliği bozulup gündüzler kısalmaya başlar. Şimdi buna bakıldığı zaman demek ki ikinci öncülden devam edeceğiz. Güney yarımkürede gece gündüz eşitliği bozulup diyor. Buradan başlayacak demek ki konumunu değiştirmeye dünya. Gece gündüz eşitliğinin olduğu tarihler 21 Mart ve 23 Eylül'dür. Bu da A ve C şıkkında görüyoruz. Şu 23 Eylül, şurası 21 Mart tarihleri. Gece gündüz süresinin eşitliğinin bozulup buradan devam edeceğini bilmemiz gerekiyor ilk başta. O zaman ya A seçeneği olacak ya da C seçeneği olacak cevabımız. Şimdi devam ediyoruz. Diyor ki güneş ışınları kuzey yarım kürede giderek artan ısı enerjisi oluşturur. Kuzey yarım kürede artan ısı enerjisi oluşturursa demek ki kuzey yarım kürede yaz olan bir tarihe yaklaşıyor demektir. A seçeneğine baktığımız zaman şurası 21 Aralık tarihidir ve kuzey yarımkürede kış aylarıdır ve ısı enerjisi bu tarihlerde buralarda azalır. O yüzden A seçeneğinin olmadığını anlıyoruz. O zaman C seçeneğine bakalım hemen. C seçeneğine baktığımız zaman da 21 Mart tarihinden 21 Haziran tarihine doğru bir hareket söz konusu. O zaman 21 Haziran tarihi kuzey yarımkürede yaz aylarının olduğu tarih ise ısı enerjisi artar diyoruz. O yüzden cevabımız C seçeneği olarak karşımıza çıkar.